Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar bu hafta tabii en önemli veri A B D enflasyon verisiydi. Orada geri çekilme olmasına rağmen Fed üyelerinden bazıları sıkı para politikası vurgusunu devam ettirdiler. Bu da ister istemez tabii e, satış baskısını masada canlı olarak tuttu. E, Bu hafta en iyi perform eden coinlere baktığımızda T L M ve S H I B. Bitcoin tarafında yirmi dokuz nokta dört K seviyesindeyiz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta ise Avrupa Birliği tarafında enflasyon verileri ve büyüme verileri önemli olacak. Market cap'e baktığımızda arkadaşlar haftalık bazda on bir milyar dolarlık bir artış var. bir nokta yaklaşık iki trilyon dolar seviyesindeyiz. Kurumsal yatırımcı giriş çıkışlarına baktığımızda son üç haftadır çıkış göze çarpıyor. Bu hafta en yüksek seviyeyi aldı. Yaklaşık yüz yedi nokta dört milyon dolar seviyesinde. Bunun yüz on bir nokta dördü Bitcoin'de, yaklaşık altı milyon doları ise Ethereum tarafında göze çarpıyor. Arz tarafına baktığımızda arzın iki gündür arttırıldığını görüyoruz. Hafif hafif de olsa ama genel itibariyle arzın azaltıldığı, e, grafikte de, e, grafiğin içine aldığı süre, süre zarfında da dikkat çekiyor. Talep tarafına baktığımızda elli dört seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımında arkadaşlar hacimlerde birazcık geçen haftaya göre artış olmakla beraber opsiyon dağılımı geçen haftayla hemen hemen aynı. yirmi dokuz yirmi sekiz buçuk ile otuz iki buçuk bölgesinde bir yoğunlaşma göze çarpıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.